Merhaba, Tasarım Durağı kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatma Emenir Yılmaz. Daha önceki paylaşımım Varda Köprüsü'ydü. Varda Köprüsü'ne köyümüzün yolu üzerinden tren yoluna paralel olarak gelmiştik. Gezi amaçlı gelenler Adana Karaisalı ilçesi üzerinden bir rota çizmekte. Biz tam tersi olarak ilerliyoruz. Yani köyden Karaisalı'ya doğru gidiyoruz ve yolumuzun üzerinde Varda Köprüsü'nü ziyaret ettik. Şimdiki hedefimiz ise Kapıkaya Kanyonu olacak. Karpuzun ikiye yarılmış halini hatırlatan iki dağın arasındaki doğa harikası güzel manzaralar bizi bekliyor. Kapıkaya Kanyonu ile Varda Köprüsü arası mesafe 15 kilometre. Yürümek isterseniz 7 kilometre uzunluğunda yürüyüş rotası olan Asma Köprü de var. Doğal manzaralar ve fotoğraf tutkunları için muhteşem bir yürüyüş rotası. Yalnız şu an hizmet dışı maalesef. Sizinle bu rotayı yürüyerek güzel paylaşımlarda bulunmak istemiştim. Fotoğraflar, kareler elde etmek istemiştim ama olmadı. Kısmet bir başka sonraki gezimize inşallah diyelim. Kanyonun bir ucu olan Yerköprü Mesire alanındayız. Burada piknik alanları ve tesisler bulunuyor. Ağustos sıcaklarının etkisiyle sular bir hayli çekilmiş olsa da buz gibi suyun sesi içimizi serinletiyor. Kanyonun bir ucu Çakıt Çayı'nın yer altına girip tekrar yeryüzüne çıkmasıyla oluşan Yerköprü Şelalesi'nin bulunduğu nokta.
KAPIKAYA Kanyonu, Niğde'nin Ulukışla ilçesinde doğan Seyhan Nehri'nin kollarından biri olan Çakıt Çayı Vadisi'nde yer alıyor. Yol boyunca bize tarihi kalıntılar, keçi boynuzu, zeytin ağaçları, zakkum çiçekleri ve çınar ağaçları yol boyunca bize eşlik etti. Çakıt Hidroelektrik Santrali, Türkiye'nin Akdeniz bölgesinde Adana Karaisalı'da bulunan Çakıt Nehri'ne bağlı bir akarsu santralidir. Çakıt, 2009 yılında Statkraft tarafından satın alınan yeşil enerjinin birkaç projesinden birisidir. Statkraft'a bağlı ortağı olan Çakıt Enerji Anonim Şirketi tarafından işletilen santral 20-21 megawatt kurulu gücü ile Türkiye'nin 557. Adana'nın ise 22. büyük enerji santralidir. Tesis ayrıca Türkiye'nin 228 büyük hidroelektrik santralidir. Çakıt Hidroelektrik Santrali ortalama 75 milyon 690 bin 713 kilowatt saat elektrik üretimi ile 20.840 kişinin günlük hayatında tüm elektrik enerjisi ihtiyacını karşılayabilecek güçtedir. Adını Kapıkaya köyünden alan kanyonun oluşumunda tektonik çöküntüler ve su etkili olmuştur. Seyhan Nehri'nin kollarından Çakıt suyunun dağları aşındırarak oluşturduğu bir doğa harikasıdır. Seyhan Nehri'nin batı koludur. Pozantı Boğazı'ndan dağlık alanlara doğru uzanır gider. Kapıkaya Kanyonu eskiden ulaşım amaçlı posta yolu olarak kullanılıyormuş. Yani eski posta yolu. Kapıkaya köyü girişinde Adnan Menderes Posta Yolu mesire alanı yer alıyor. Kapıkaya Kanyonu'nun bir ucu Çakıt Çayı'nın yer altına girip tekrar yeryüzüne çıkmasıyla oluşan Yerköprü Şelalesi'nin bulunduğu nokta. Diğer ucu da kanyonun girişi yaklaşık 16 metre yükseklikteki köprü ile bağlanmıştır.